Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine Ecrin'le slime denemesi yapıyoruz.
Gel ya.
Evet, daha önceki videomuzda slime'ı yapamamıştık.
Evet.
Slime olmamıştı.
Evet.
Bu sefer hangi renk slime yapacağız Ecrin?
Bir, iki, üç. Dur değil de döndüğü de bilmiyorum.
Hı.
Biliyorum.
Hı. Mor renginde slime yapacağız değil mi Ecrin?
Mu, evet, mu ettiğinde çocuklar.
Hı. Çok mu güzel? <laughs> Dur, bekle. Dur, oğlum kaşığı çıkartma oradan şimdi. Masa yakmasın. Bir önceki videomuzda masayı batırmıştık. Şimdi masayı batırmak yok. Değil mi?
Ya.
Çünkü anne bize çok kızıyor sonra. Dur ben tutayım onu. Sen düşüreceksin şimdi onu.
Değil mi dedim değil mi?
Dur, simi en son dökeceğiz. Bugünkü slime'ımızı simli yapacağız. Eğer yapabilirsek değil mi?
Evet. Değil mi? Binden benim değil mi? Değil mi? İme dört benim iyi baktım da ben yıkayacağım.
Hı. Tamam, sonra yıkarız, evet.
Çok bak görünüyor.
Evet.
Ben karıştıracağım ben.
Hı.
Ben karıştıracağım değil mi de ben de atacağım.
Ah, sen al. Tamam. Şimdi sen karıştırmaya başla. Ben yavaş yavaş döküyorum, tamam mı?
Ha?
Karıştır. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Heh. Yavaş yavaş karıştır.
Sen karıştırdın ha.
Ben mi karıştırayım? Tamam. Böyle böyle.
Annem karıştırdın işte. Hemen yaptın annem.
<laughs> Annen yemek mi yapsın?
Hayır hemen. Bunu karıştırdın yaptım bir şey.
Hı, hemen karıştırsın yapsın mı bir şey?
Hı. Al anne de.
Yok dur, ben biz karıştıracağız, bekle.
Ya. Şimdi çok güzel oynuyor.
Hmm, Şimdi çok mu güzel görünüyor?
Bir, evet, hayır, baba.
Hı.
Bir al bundan, bundan ne al?
Hı.
Oraya şimdi al. Oraya bunu değil mi göstereceğim. Değil mi izine göster.
Hı.
Oraya ya çok güzel oynadım oraya.
Hı, çok güzel slime olacak o zaman.
Evet.
Hı.
Çok yapalım.
Çok mu yapalım?
Evet.
Ya sen de slime'a doymuyorsun Ecrin ya.
Çok yapayım dedim.
<clears throat> Slime, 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 slime. Başka bir şey yapalım artık.
Tamam.
Başka videolar düşün. Başka videolar çekelim.
Tamam.
Bak iki tane slime çektik.
Hmm. Aa, geldi. Hem bir değil mi?
Ne geldi?
Hem nerede? O nerede? Eli düğme var ya.
Hmm.
Bir de kardeşiye de geldim tamam.
Hmm.
Kat, bir de de gösterdim.
Hmm.
Tamam.
Senin şu çok sevdiğin bir dans vardı. Neydi o dansın adı?
Um, evet dinimin
Hayır, o değil. Hani sen dans ediyorsun ya.
ne?
Nasıl dans ediyordun? Böyle yukarı falan bakıyordun, bir şeyler yapıyordun.
Ya da da.
Hmm. <laughs>
Ya da ya da
Bir de o dansı sen dansı yaparken çekelim seni, olur mu?
tamam.
Hı?
Evet, bin bin de bizi alalım.
Hı.
Arabaya gidelim, kardeşime geldin değil mi?
Tamam.
Bir saat.
Tamam. Bize mi gelsin?
Evet.
Hı.
Bir kardeş vardı.
Tamam.
Dedi, dedi Elif gene hep yapıyor.
Hı.
Biz yaptırdık.
Evet, biz yapmadık.
Artık bir şey yap, bir şey yapalım alalım.
Evet ya, azıcık biz de yapalım, Allah Allah.
Ben başladık ya.
Ama öyle olmaz ki.
Şimdi de ben yanıma alayım ha.
Tamam.
Dime baktım bir. İzini asalım artık.
Dur, açma açma, daha var. Daha slime'ımız olmadı.
Bak bir izine bakacağım.
Ama dökülür.
Dökülür ama.
Ay böyle yapacağım.
Dökülür, dur ben sana çevireceğim. Bekle, tamam mı? O simi sen dökeceksin, tamam mı?
Tamam artık onu gö götürmek istiyorum artık.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Ha? Hadi.
Slime aldığımız yerdeki amca ne demişti bize?
Hı?
Ne dedi?
Hı?
Simin hepsini dökmeyin dedi. Çok kötü olur dedi, değil mi?
Evet. Ama ben izine bakacağım.
Hı hı.
Yetti diye.
Tamam.
Orayı kapatacağım. Çok inanıyorum.
Evet Ecrin, bu seferki slime'ımız olacak herhalde.
Bokuş, bokuş. Bokuş, bokuş. Anın derdini diyeyim. Ya da, da. Ya da. Ya da.
Hı, sen slime dansını yap.
Ya da. Ya da.
Gel yerine gel hadi. Slime'ımız oluyor.
Baba.
Efendim aşkım.
Anne gönlüne diye yine.
<laughs> Dur şimdi, dur şimdi değil. Şimdi bak slime bak. Slime'ımız oldu bak.
Bak o diye bak o.
Bak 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 sen slime'ımıza bak.
Ha, aldı.
Evet, oldu bu sefer. Bu sefer becerdik Ecrin.
Ay,
Yaşasın.
evet.
O zaman öbüründe sorun vardı.
Hı hı.
Ama don yok artık ve.
Dur dur. Dur bekle.
Acıkım.
Hı hı.
Hemen oldu.
Hı hı. Hemen oldu. Evet, bu sefer hemen oldu değil mi Ecrin?
Sizi çok seviyorum. Çok.
Evet. Hadi çak.
Çok.
Hı. Evet, bir tane dökmemiz yeterli oldu.
Benim bana bana ver.
Bak.
Ama ilk önce simi katı.
Hı hı.
Öyle koca kafa.
Evet, bıcık bıcık oldu. Şu kaşığı bir sıyır. Hı. <laughs>
Oha.
Hı. Dur, önüne getirelim.
Ha, ha. Hadi yemek edelim.
Dur bekle.
Çok ininiyor.
Ama
Dur bekle.
Allah. Benim yerine bir yirmi dört benim.
Dur avucunu. Hı. Hı. Evet, karıştır Ecrin, karıştır.
Ha?
Hı.
Var.
Karıştır karıştır. Evet, slime'ımız oldu. <clears throat> Hı, karıştır karıştır karıştır. Karıştır. Aferin sana.
Hı? Kıstı kıstı kıstı.
Bir kaldır bakayım elleri nasıl olmuş. Hay bak, bu sefer güzel oldu slime'ımız değil mi?
Başa tıkalım.
Hı?
Başa tıkalım.
Masaya mı çıkartalım? Ama olmaz. Bak masadan çok zor temizleniyor sonra.
Üstten lütfen. Aa!
ama kıyafetlerine dikkat.
Dur. Evet, kıyafetlere dikkat etmemiz lazım, tamam mı?
Allah! İyi akıyor. İyi akıyor bak.
Hı hı.
Ay! Çok küçük Allah. Hayır alalım.
Tamam, çok fazla.
Çok yayma, çok yayma, çok yayma.
Çok yapacağım. Oh. Oh. Çok güzel. Yemek git benim.
Hı. Evet. Hoppa. <laughs> Ana.
<laughs> Allah. Allah. Aa! Elimde o ne benim.
<laughs> Ya, Ecrin, evet, bu slime'ımız oldu bu sefer bak. Ama biraz daha koyulaşması lazım bunun. Daha biraz daha cıvık. Değil mi?
Hemen oynadım oldum.
Hı hı. Hemen oynayalım olsun değil mi?
Gel göbek takıyor bak.
Aa, çok güzel oldu. Bu bizim slime'larımız niye böyle cıvık oluyor Ecrin? Biz nerede bir yerde yanlış mı yapıyoruz acaba?
Git. Evet.
Nerede yanlış yapıyoruz?
Gerçekten çok hızlı karışıyor.
Ya yine mi ben çok hızlı karıştırdım?
Evet, biz çok hızlı karışıyoruz dedi.
İyi, sen de hemen bana veriyorsun karıştırmayı. Sen niye yapmıyorsun?
Ben de çok hızlı karışıyorum dedi.
He, sen de mi çok hızlı karıştırıyorsun çünkü?
Anladık.
Hı hı.
Hayır, bıcık bıcık.
Bıcık bıcık. Evet, her yer bıcık bıcık.
Ay bıcık bıcık oldu. Anlamadım oğlum. Sana da oğlum bana. Sana sana.
Hı hı. Bak Ecrin. Hop. <laughs>
Hayır buradan alacağım. Buradan alacağım benim iyime akacak. Tamam. Bak. Aha. Çok güzel. Artık geçtim götürürüm baba.
Tamam, sim yeterli ama.
Artık götürürüm. Artık götürmek istiyorum ben.
Dur bekle.
Evet etsin. Kıstı kıstı kıstı.
Karıştır karıştır karıştır. Hı. Şunları da karıştır. Heh. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Tamam, o önüne çok getirme bak. Önüne burayı. Ondan sonra aşağı kıyafetlerine de geliyor. Kıyafetlerine gelmesin.
Bak.
Hı.
Kim çok
Evet Ecrin, karıştır karıştır karıştır. Karıştır karıştır karıştır.
Allah.
Hı.
Fazla gitme kızım o tarafa.
Bu tarafa gel, bu tarafa bak, kıyafetlerine gelmiyor. Hı. Tamam. Burada oyna bak, burada oyna bak. Bu boşlukta oyna. Hı.
Oo.
Evet, en sonunda becerdik biraz herhalde sanki.
Ay.
Sanki biraz yaptık Ecrin.
Nerede? Bak. Demek geliyor.
Evet, üzerine geliyor.
Üzerine gelmesin bak.
Çok o tarafa gidiyorsun Ecrin.
Hı. O tarafa gelme bak. Bu, şurada oyna Ecrin bak.
Annem de çok güzel oluyor bu.
Dur. Ben şurayı bir temizleyeyim. Gel. Hı.
Baba.
Hı. Gördün mü? Bu sefer yaptık Ecrin.
Bak baba.
<laughs> Patladı gitti.
Ma.
Annemi Allah.
<laughs> Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Hı hı, yapıştırdım elini. Elini yapıştırdım.
<laughs> Ya tak.
<laughs> Çak. Aa elim. Aa.
<laughs> Gel.
Aa elimiz yapıştı.
Ya sonra.
Kıyafete dikkat.
Dur.
Bak kim? Bak kim? Hadi başa bakayım. Dur, dur, bakayım. Baba, annem evden kovacak beni.
Efendim aşkım. <laughs> Annen, annen evden bizi kovacak böyle giderse, evet. <laughs> Haklısın. Durmadan bu masayı batırıyoruz çünkü Ecrin.
Evet, biz
Hı hı.
işte yapacaktık. Biz, biz kovacak.
Hı, masayı dökmeyecektik. Biz yine masaya döktük.
Evet, yapacak.
Hı. Artık anneni ikna ederiz, tamam. Bir daha yapmayacağız deriz.
Hı hı. Oha. Sen de bana yap.
Ama artık ben bir süre slime görmek istemiyorum. Ne bu? Hep slime, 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 slime.
Evet.
Artık başka oyunlar oynayalım seninle. Olmaz mı?
Evet.
Hı. Mesela yarın akşam ne oynayalım seninle?
Böyle.
Hı?
Böyle.
LOL'lerle evcilik oynayalım.
Tamam. Ama kav oldu.
Hı?
Kav oldu.
Kay mı, kayıp mı oldu? Sen yarın LOL'lerini bul. Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Biz bulalım. Yarın
Biz derken kimle bulacaksın?
ay, hmm, ben arkadaşları bulacağım.
Hı, <laughs> arkadaşlarla mı bulacaksın? Tamam, sen arkadaşlarla LOL'leri bul. Akşam da LOL bebeklerle seslendirme, canlandırma oynayalım, olur mu?
Tamam.
Hı.
Ay, Emi alsana. Emi. Tamam, iyi bunda da. Hep. Ay.
<laughs> Bak.
Tamam. Aa.
Aha, yapıştı eli. Yapıştı eli. Dur bir saniye. Şu elimdekileri bir boşaltayım. Evet. Aa. <coughs> Kendini kurtardı Ecrin. Ay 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 yapışıyor yapışıyor yapışıyor. Dur. Dur şöyle yapalım dur. Şöyle iyice yapışsın. <laughs> Hoppa.
Yap iyi mi?
Dur yapayım.
Yemekler.
Yapayım.
Tam da barıştım.
Hı, tam yapışsın dur. Tam yapışsın. Hoppa tamam tam yapıştırdık. Bakalım nasıl olacak. Hı, hı. Aha, <laughs> ayrıldı.
Böyle.
Bu slime de biraz eksik oldu. Sanki biraz daha boraks katmamız gerekiyordu. Değil mi Ecrin?
Evet. Ama hemen oldu.
Hı?
Hemen oldu dedi.
Hı hı, hemen oldu. Buna sanki biraz daha böyle boraks katsak daha katı olacak. Böyle tam slime olacaktı. Biz en iyisi bundan sonra slime yapmayalım. Hazır slime alalım. <laughs> Olur mu Ecrin? Hı? <laughs>
<laughs> Aradım onu.
Olur mu?
Ama bunun niyetinde.
Hmm.
Bak. Elim hep oldu.
Hatta bir akşam seninle şey de yapalım Ecrin.
Ne?
E, parmak boyası. Sen şöyle öne gel biraz. Önde oyna bak. Yine kıyafetini batıracaksın.
Gidiyorum ben. Cam dıbış demedi. Ben yine yine dıbış diyeceğim.
Hı.
Doğruca sen orada gene Asya'ya dönüşeceğim. Tamam.
Ne yapacağım? Açmaya mı çalışacağım?
Evet.
Ben açamam ama bak. Benim bir elim, diğer elimi ben kirlemedim.
Gezeceğim. Lütfen lütfen benimdi.
Lütfen, lütfen benim için. Ne için? Ne yapacağım ben?
Böyle iğne dıbış diyeceğim.
Hı.
Gene yine Asya'ya dönüşeceğim.
Ama ben iki elimi kirlemedim. Ben bir elimi kirledim.
Ne mi? O da.
İyi tamam hadi.
Ne ben? Yine yapıştıracağım.
Hı.
<laughs>
Dur. En kolayı böyle bence. İyi mi? Oldu mu?
Şimdi yine yapıştı.
Hı. Yapıştırdım. Abo elim yapıştı. Ecrin elim yapıştı. Ecrin elimi çok yapıştırdın sen.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi elimi ayırabilir miyim?
Evet.
Tek elli oldum ben. Aa, benim iki elim vardı. Tek elim oldu. Ama sen de çok acımasızsın. Çok yapıştırdın ya. Aa, çıkmıyor. Çıkmıyor. Sen de lütfen lütfen diyorsun. Sen benim iki elimi de yapıştırdın şimdi. Aa, Ecrin çıkmıyor. Çıkmıyor Ecrin, yardım et. Ecrin yardım et, çıkmıyor. Yardım eder misin?
Evet.
Oh. Evet, iki elim varmış. <laughs>
Evet,
Bu kadar yeter mi şimdi? Slime'ımızı yaptık. Hayır, arkadaşlarımıza veda edelim mi?
Hayır.
Etmeyelim mi?
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ne bileyim.
Çok geldim.
Hı?
Çok geldim.
Çok mu sevdin bunu? Neyi çok sevdin? Slime mı, arkadaşları mı?
Onu biri de ama.
Hmm, arkadaşları çok sevdin. Hmm.
Bir de bunu.
Ha, bunu da çok sevdin. Hmm.
Cümleden yemedi başta. Bana şey bak. Şey bak.
Hı, açma açma. Açma, biraz daha yapıştırayım. Hı. Hı. Tamam. Aa, sen çok güçlüsün. Hemen açıyorsun ya. Ben niye açamadım?
<laughs> Benim güçlüğüm var.
Hı? Senin güçlerin mi var?
Güçlüyüm.
Hmm. O sihirli güçlerinden bana da verir misin?
Evet.
Hmm.
Dokuz. Dokuz.
Ay, aldım. Şimdi elime alıyorum. Bak ben de güçlendim. Ben de hemen açıyorum.
Yine, yine, yeniden de başlayacağım değil mi?
Tamam. O zaman şimdi bir kez, son bir kez benim elime yapıştır. Ondan sonra arkadaşlara veda edelim.
Tamam.
Tamam.
Tamam. <laughs> E, e, böyle, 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 böyle. Böyle. Böyle.
Tamam mı?
Böyle.
Tamam mı?
Böyle.
Deneyim mi?
Böyle. Böyle.
Deniyorum. Evet, benim de güçlerim var artık.
Benim, benim de.
Hı hı.
Ha, benim.
Tamam bak. Evet. Hadi arkadaşlara veda edelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye.